Ee, aslında bu konuyla ilgili derinlemesine bir tarih araştırması yapılabilir bence. Çünkü çok yanlışlar var. Ee, çok iyi bir araştırma yapılması gerekiyor. Çünkü bazı kapalı kalmış konuları var. Kapalı kalmış yanları var. Bilinmeyen yönleri var. Öyle düşünüyorum ben.
Vallahi dünyada dostluğun, kardeşliğin çözemeyeceği şey yoktur. Bence her şeyi unutup geleceğe yepyeni bir sayfa açmak lazım. Tüm dünya insanları kardeştir ve kardeşçe bir şekilde bu çözülür diye düşünüyorum.
Yani Türkiye Fransa hakkında daha çok yaptırıma başvurabilir.
Hı hı, başka?
Fransa üzerinde. Yani başka bilmiyorum, ilişkiler daha soğuk olabilir yani aslında. O kadar muhtaç değiliz çünkü başka ülkelere.
Hı hı.
Hani böyle düşünüyorum.
Bu siyasilerin çözeceği iş değil. Bunun bilim adamlarının üniversitelerde e, konferanslarla çözebileceğini düşünüyorum. Ya bu işi bilim insanlarına bırakılsın.